Günaydın, mutlu sabahlar. Fokus başlıyor. Saatlerimiz on biri gösteriyor. Artık haftanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi orta vadeli programdı. Dün açıklandı orta vadeli program ve biraz böyle büyüme, daha düşük büyüme ve daha yüksek enflasyon beklenen bir tablo karşımıza çıktı. Pek çok detay var. Bunların değerlendirmelerini ekonomistlerden, iş dünyasından almaya devam ediyoruz. Yine ilerleyen dakikalarda değerli isimler bizimle birlikte olacak. Peki piyasalar nasıl tepki verdi? Aslında orta vadeli program ilk açıklandıktan sonra borsanın tepkisi biraz negatif oldu ve dünü yüzde sıfır virgül altmış altılık bir geri çekilmeyle tamamladı. sekiz bin seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yeni gün ise pozitif başladı ve şu anda da yine yukarı yönlü hareketler karşımıza çıkıyor. yüzde sıfır virgül kırk beşlik primle sekiz bin iki yüz on sekiz puandan yeni güne başladıktan sonra şu anda primler yüzde biri aşmış durumda. yüzde bir virgül yirmilik kazançla sekiz bin iki yüz yetmiş dokuz seviyesinden işlemler geçiyor. Az sonra piyasaya dair beklentileri de alacağız. Ama alt endekslere şöyle bir göz atalım. O V P öncesinde bankacılık endeksindeki o pozitif ayrışmayı biz takip ediyorduk. Ve şu anda biraz daha böyle yüzde bire yaklaşan, yine pozitif diyebileceğimiz ama daha önceki günlere kıyasla daha yatay bir yükseliş dikkatleri çekiyor. Herhangi bir pozitif ayrışma da şu an itibariyle yok. Mali endeks tarafında yüzde bir virgül yirmi birlik kazanç var. Ulaştırma ve turizm endeksinde ise biraz daha böyle daha geriden gelen bir tablo varken ulaştırmada biz birkaç gündür negatif bir seyir görmeye devam ediyoruz. Covid ile alakalı gelişmeler orada biraz ulaştırmayı aslında kafasını karıştırıyor. Biraz oradaki kazançların önünü kesiyor derken daha önceden uzmanlar aslında son birkaç aydır ulaştırma endeksindeki o aşırı pozitif ayrışmadan da bahsediyor. Hizmetler endeksinde de şu anda yüzde bir virgül sıfır ikilik yukarı yönlü bir hareket var. Para piyasalarına bakalım. Dolar T L tarafında yirmi altı virgül seksen dördü görüyoruz. on binde sekizlik bir değişim var yukarı yönlü olarak. Euro T L tarafında ise yirmi sekiz virgül yetmiş dokuz seviyesi karşımıza çıkıyor. Dolar endeksi yüz beş seviyesinin üzerine geldi. Dün A B D'den I S M hizmet P M I verisi açıklandı. Beklentilerin üzerinde geldi. Ekonominin ısındığına dair, iyi bir hava içerisinde olduğuna dair beklentiler Fed acaba yıl bitmeden bir faiz artışına daha gider mi beklentisini kuvvetlendirdi ve bu da dolar endeksini yükseltti. Şu anda yüz dört virgül dokuz seviyesinden geçiyor işlemler. Euro dolar paritesinde <clears throat> bir sıfır yedi on üç seviyeleri karşımıza çıkıyor ve sterlin de dolar karşısında aslında bir miktar değer kaybına devam ediyor. bir yirmi dört altmış altı seviyesi karşımızda. Dün İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey'den açıklamalar vardı. Faiz artış döngüsünün artık sonuna gelindi gibi duruyor demesi aslında biraz e, <clears throat> paritede E, sterlini dolar karşısında zayıflatmıştı. Avrupa borsalarına baktığımız zaman yine bu sabah saatlerinde İngiltere'den konut verilerini aldık ve konut fiyatları iki bin dokuzdan bu yana en sert yıllık geri çekilmesini yaşadı. E, konut piyasası faiz artışlarına rağmen İngiltere'de sağlam kalmaya devam ediyor gibi duruyor. Ve şu an itibariyle e, yalnızca e, aslında diğer biraz böyle moraller bozuk gibi duruyor Avrupa tarafına baktığımız zaman. Paris'te çok çok sınırlı yukarı yönlü bir hareket var ve bugün ikinci çeyrek büyüme rakamları açıklanacak. Euro bölgesine ilişkin olarak ikinci okumayı takip edeceğiz. Önümüzdeki haftada Avrupa tarafında gözlerimiz Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Gelen P M I verileri bir miktar Avrupa ekonomisine ilişkin endişeleri ifade ediyor ve burada <clears throat> Merkez Bankası'nın faiz artırım için bir alanı alıp alanı olup olmadığı da tartışılıyor. Tahvil faizlerine şöyle bir baktığımız zaman A B D tarafında dün yeniden I S M P M I verisinin yükselişe işaret etmesi, beklentileri aşması bir miktar burada tahvil faizlerini yukarı taşıdı. Amerika'da on yıllık tahvilin faizi şu anda yüzde dört virgül yirmi yedi seviyesinde ama yüzde dört virgül otuz seviyesine kadar yükselen bir tablo karşımıza çıkmıştı. iki yıl tarafında ise yüzde beş seviyesini görmüştük ama şu an itibariyle yüzde dört virgül doksan dokuz. Bu arada bir yılı aşkın bir süredir getiri tarafında biraz daha getiri eğrisinde bir terslik var ama ekonomi, yani bu normalde resesyona işaret edebilecek bir gelişmeyken ekonomiye dair iyimser veriler gelmeye devam ediyor. Ve vadeli piyasaya bakınca dün aslında Nasdaq öncülüğünde daha böyle sert kayıplar gerçekleşmişti. Teknoloji endekslerinin öncülüğünde kayıplar vardı. Apple, Nvidia gibi şirketlerin yüzde beşe varan düşüşlerini takip ettik. Ve üç seanstır Nasdaq düşüş kaydediyor. Şu anda vadeli piyasalar olumsuz bir açılışa işaret ediyor. I S M P M I verisinin altı yılın, altı ayın zirvesinde gerçekleşmiş olması biraz piyasaları tabii ki endişeye soktu. Bir taraftan da Fed'den James Bullard'ın açıklamaları, bir tane daha faiz artış planı olmalı Fed'in demesi yine piyasada tabii ki biraz böyle moralleri bozdu gibi duruyor. Eylül toplantısına az kaldı. Eylül'de pas geçilse de acaba Kasım'da bir faiz artışı gelebilir mi beklentisi korunuyor Fed tarafında. Ve devam edelim. Emtia piyasasına şöyle bir göz atalım. Altının onsu bin dokuz yüz on yedi dolardan geçiyor şu anda. yüzde sıfır virgül on ikilik bir geri çekilme var. İçeride dolar kurundaki hafif yukarı yönlü hareketle biz gram altında bin altı yüz elli dört lira seviyesini görüyoruz. Gümüş yirmi üç dolar sıfır altı sentten geçiyor ama biraz böyle yirmi iki dolara da yaklaşıyor gibi bir tablo var. Brent petrol doksan doların üzerinde. Bu da yılın zirveleri anlamına geliyor. Bu hafta içerisinde ikinci kez doksan dolar aşılıyor. Yılın en yüksek seviyeleri. Geçtiğimiz en son Kasım ayında bu seviyeleri görmüştü Brent petrol. Yine Amerikan ham petrol tarafında da seksen yedi dolar sıfır altı senti görüyoruz ki dün açıklanan A B D tarafında petrolde biraz daha arıza ilişkin, yani stokların beklentilerin altında gelmesi, bu da biraz arıza ilişkin endişeleri beraberinde getiriyor ama şu anda her iki tip petrolde de yön aşağı gibi duruyor.
Son olarak kripto paralar diyelim. Bitcoin yirmi beş bin doların üzerinde ama yirmi altı bin doların altına geriledikten sonra birkaç gündür yirmi beş bin dolar seviyelerinde işlemler geçiyor. Bugün biraz daha iyimser bir tablo var. Bakalım gün içerisinde daha da yukarı yönlü hareketleri görecek miyiz? Ethereum'da da bin altı yüz otuz iki dolar seviyesi karşımıza çıkıyor. Ve şimdi piyasalara dair beklentileri almak üzere Allbatross Portföy'e gideceğiz. Allbatross Portföy Genel Müdür Yardımcısı, Allbatross Portföy Genel Müdür Yardımcısı Ünlü Emre Coşkun bizimle beraber. Emre Bey hoş geldiniz, günaydın.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, piyasaların gözü kulağı O V P'deydi. Dün açıklandı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz piyasa tepkisi açısından? Öncelikle biraz böyle sınırlı negatif olduğunu görüyoruz ama bugün yeni günde biraz daha pozitif bir seyir var. Tam olarak neden böyle kaynaklanmış olabilir? Piyasa ancak mı sindirdi ve bu yükselişin haftanın geri kalanında devam etmesini bekler miyiz?
Ee, öncelikle bu yükselişin haftanın geri kalanında e, devam etmesini bekliyoruz. E, dediğiniz gibi dünkü e, en büyük gündem e, maddemiz içeride e, açıklanan O V P'ydi. E, ifade etmek isterim ki yani şimdi açıklamayı, programın detayını, e, tahmin ve varsayımları e, son derece gerçekçi bulduk. E, enflasyon beklentisi yukarı, e, büyüme beklentisi de aşağı doğru revize edilmiş. E, bir de önemli olarak e, Merkez Bankası'nın üzerine düşe, düşen E, görevleri yerine getireceği, getirileceği net bir şekilde ifade edilmiş. E, piyasa bunu evet yani e, dün oldukça volatil bir e, günü geride kapattık. E, sindirmekte biraz e, zorluk yaşadı e, ama bugün e, temkinli, iyimser e, açılış bekliyorduk. Bu da keza gerçekleşti. E, burada önemli olan tabii ki e, yine Merkez Bankası'nın e, gerek üzerine düşen adımları atacağı e, noktasında e, önümüzdeki e, para piyasası kurulu yirmi bir Eylül'deki toplantıda e, bir miktar faiz artışına e, yönlenebileceğini e, düşünüyoruz. Ama tabii e, bu noktada hala bir reel getiri e, sunmadığımız için yatırımcılara e, yine e, tek e, reel getirinin e, Borsa İstanbul'da kalmasını bekleyebiliriz. E, bununla birlikte E, tabii ki e, hisse senetlerinde e, özellikle sektör e, ve e, doğru hisse senetlerinin seçiminin e, önemine vurgu yapmak isteriz. E, artık e, gözümüz kapalı e, seçtiğimiz hisse senetlerinin e, rally yaptığı bir e, ortamı geride bırakıyoruz. E, hisse senetlerinin ve sektörlerin e, seçiminin e, önemine e, vurgu yapmak istediğimiz bir e, noktaya geliyoruz. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Yönümüzü yukarı yönlü tayin edebiliriz. Şu anda bu şekilde görüşümüzü sunabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler e, bu değerlendirme için. Yani yurt dışın, yurt içine dair, borsaya dair pozitif bir beklenti içerisindesiniz. Bir de yurt dışında kısaca konuşalım. Orada da e, tabii önümüzdeki hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bir hafta sonra da Fed'de olacak gözlerimiz. E, kritik toplantılar gerçekleşiyor. Fed, e, A B D tarafından gelen veriler Ekonomide böyle biraz hani karışık sinyaller olsa da dün en son aldığımız veri beklentilerin üzerinde gelmişti ve hani ekonominin çok iyi gittiğine dair bir sinyal oldu. Ne dersiniz? Hani oradaki dinamikler bize neyi gösteriyor? Hisse piyasaları çok iyi performans göstermese de birkaç gündür.
Evet, açıkçası şimdi dün Amerika borsalarını yüzde bire yakın değer kaybıyla kapattık. Sabahta e, Asya ve Avrupa dahil olmak üzere vadeli e, piyasaları biraz negatif açtık. E, tabii güçlü gelen e, hizmetler sektörü datası bunda etkili oldu. Bunu ifade edebiliriz. Söylediğiniz gibi petrolün e, son bir yılın e, en yüksek seviyelerinde seyretmesi e, bunun için bir e, katkı sağlayan oldu. E, aynı zamanda Fed'in e, Eylül'de faiz arttırma olasılığında yüzde ellinin üzerine çıkması e, tabii ki e, bu tarafta biraz e, seyrin olumsuza dönmesini e, gerektirdi. E, biz tabii bu tarafı takip etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki e, hafta E C B'yi takip ediyoruz biliyorsunuz e, ve Fed'in de e, Eylül ayında e, tekrar faiz arttırma e, senaryosunu gündeme ciddi bir şekilde alacağını e, düşünüyoruz. Ee, özellikle yurt dışındaki gelişmeleri biz kendi tarafımıza olumlu olarak e, çekmek istediğimiz zaman C D S'leri ön plana çıkartabiliriz. E, C D S'ler hani çok uzun zamandır e, son iki yılın en düşük seviyelerinde seyrediyor. E, biliyorsunuz önümüzdeki e, Cuma günü e, Fitch'in bir açıklamasını e, bekliyoruz. E, özellikle bankacılık sektörü için olumlu olabilecek bir e, açıklama bekliyoruz. Bu minvalde yurt dışındaki olumsuza yaklaşan risk iştahını Türkiye perspektifinde olumluya çevirebileceğimizi oldukça güvenimiz tam.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Allbatross Portföy Genel Müdür Yardımcısı Ünlü Emre Coşkun bizimle beraberdi. Şimdi Fokus'ta kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından T S K B Ekonomik Araştırmalar Müdürü ve Baş Ekonomisti Doktor Burcu Ünüvar bizimle birlikte olacak.